Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça diyaloglar ve tabirler çalışmaya devam ediyoruz. El-El'ab, evet oyunlar diye yeni bir bölüme geldi. E, Kuratul Kadem, futbol diyor. El-Hivar, diyalog, bidayetul lu'be, oyuna başlama. E, Yasir var, e, başka Zahir var. E, bu ikisinin e, yine Habib diye biri var. E, bunların konuşmalarını veriyor. Hamid var. Değil mi? Hamid. E, peki, teal, gel, nel'ab kuretel kadem. Gel futbol e, oynuyoruz veya oynayalım. Evet, teal, gel futbol oynuyoruz. Burada nel'ab dediği için biz bunu emir olarak anlayabiliriz. Muzari'nin sonu emir olduğu, e, cezim olduğu zaman genellikle orada bir emir manası var. E, başında e, işte burada olduğu gibi hemze olmasa bile. Peki e, fikretun hasene, güzel fikir. Lakin e, unzur, e, bak, e, kem adedur ragibine fil e, kura. Yani e, top oynamak isteyen kaç kişi var? El adedu mütekamilun, e, sayı tamdır. Li mümareseti mübaratil kura. Yani futbol maçı oynamak için. Mümarese, bakın bu da oynamak. Lube. Bu tabi mübara ile beraber yanına bir şey gelecek bunun, yani mümarese. Tayyip, iyi. E, Tevezza'u ya ihve ferikayni li nebde'el la'ib. Oyuna başlamamız için iki e, takıma, bakın tevezza'u ayrılın. Yani iki takım oluşturun diyor. El evla e, en nehtare e, kapteneyni. E, öncelikle bizim e, ev, evla nedir? Öncelikle en nehtare seçmemiz gerekir. Kapteneyn, e, kaptan, iki tane kaptan ve kullun minhuma, bunlardan her biri yentehibu seçer. E'zâe ferikihi, takımının üyelerini seçer. Burada bakın nehtar seçmek, tercih etmek. Bu yentehibu, bu da seçmek. Bu da tercih etmek manasında. Hasenen tamam. Bu tayyip neydi? Tamam, iyi. Hasenen bu da aynı. Tamam. La nera e, görmüyoruz. Eftala min Habibin ve Hamidin fissahati. Sahada Habib ve Hamid'den daha eftalini, daha iyisini görmüyoruz. Fehuma, o ikisi laibani muhterifani. Muhterif neydi? Profesyonel. Profesyonel yani usta oyuncular. Ee, Habib ne diyor? İntehabtu haulâi. Ben şunları seçtim. Fenteheyna. Biz tamam olduk diyor. Eterda bihâzihil kısme ya ahi Hamid. Sen de bu taksime razı oluyor musun? Hamid ne diyor? La tetehayel aleyye. Yani bana karşı diyor hile yap, yapma. Fenahnu fil bidaye. Biz daha baştayız. Ehaztel muhterifine. Sen profesyonelleri, ustaları aldın ve terakteliye, bana da el huvate, acemileri bıraktın. Bu heva, huva, bu acemiler demek. Acemi.
İzen o zaman e, ala ey esasin neye göre yekunu tevzi'una lil ferikayni. Yani iki e, ta, takımı oluşturmamız, ayırmamız neye göre olsun? Yekunu tevzi yani dağıtım, oluşturma ala esasil muvazeneti dengeye göre olsun fil kuvveti güçte ve daafi ve zayıflıkta beynel ferikayn iki takım arasında. O da la be'se sorun yok diyor. Huzma bedaleke min haula. Evet, bunlardan sana uygun olanı al diyor. Ve etera en tekune darbetul bidayeti lena fi şavtil evvel. Şavtil evvel ilk yarı yani e, maçı iki yarı oynarsak ilk yarıda başlama vuruşu e, bizim e, bizim mi olsun? Sümme sonra tekunu lekum fi şavti thani. İkinci turda da sizin olsun. Ne dersin? O da kabul ediyor. Seunzilu inde iradetike. Yani senin işte tercihine ne yapacağım? Seunzilu boyun eğeceğim, saygı göstereceğim. Feltekun darbetul bidayeti lekum. İlk vuruş sizin olsun diyor. E, ve Hamid ya ihve ey kardeşler yecibu en teltezimu uymanız gerekir bi cemi'i ma ekulu lekum söylediğim her şeye. Bu teltezimu uymak, yerine getirmek, bağlı kalmak. Ee, evet, takım ne diyor? Nahnu tahte emrike, biz senin emrin altındayız ve cihna e, kema teşâ'u, dilediğin gibi direktif ver veya dilediğin gibi bizi yönlendir e, diyor. Ve e, kaptan ne diyor? Ente ya abid, e, sen ey abid diyor. Feltekun harisen lil merma. Harisen lil merma kaleci demek değil mi? Bu merma kale, haris bekçi, kale bekçisi yani. Fe ente sen etvelul ferik takımın en uzunusun ve ehaffuhum ve en e, hafifisin hareketen hareket olarak yani en fazla hareketli olansın. Abid seekunu sedden meni'an. Ben diyor işte önleyici bir set olacağım. Yani bir baraj olacağım. Velen tetehattani beni geçmeyecek. Bu tetehatta geçmek, aşmak. E, kuratun inşallah. Top beni geçmeyecek diyor. Kaptan yine ve entum eyyuhel erba siz dört kişi uridu kum fid difa ben sizin savunmada olmanızı istiyorum. Fela tetruku ahaden yetecavezkum. Ee, evet, fela tetruku bırakmayın kimseyi yetecavezkum sizi geçmesin. Onlar da ne diyor? El erba dört kişi. Senekunu fi mevdi'i e, sikatik. Yani biz senin işte e, güvenine e, güvendiğin yerde olacağız. Yani güvenine layık olacağız. Velen neda'a ahaden kimseyi bırakmayacağız. Bu neda'a terekeyle aynı manada. Yani velen netruke de diyebilirlerdi. Velen neda'a ahaden yetefelletu ilel mer'a.
Bu tefellete de kaçmak, yani bir şeyi geçmek, yani şu yetecavez gibi e, yetefelte, tefellete yani bir şeyden kaçıp kurtulmak, yani bizi geçmelerine izin vermeyeceğiz. İlel mer'a kaleye, yani kaleye gitmelerine. E, kaptan ne diyor? Ve entum eyyuhe selase, siz üçünüz de setel'abune fil vasat, ortada oynayacaksınız. Merreten tusnidunel hücume, bir hücuma kalkacaksınız, yani hücum edeceksiniz. Ve fe tetekaddemune, ve ne yapacaksınız? İleriye atılacaksınız. Ve tareten bazen de tuazzizune, destekleyeceksiniz difa'a, savunmayı. Fe teteraceune hasebe ma tektadihi zarure. Yani işte zaruretin gereğine göre ne yapacaksınız? Bu hasebe neydi? Gerek. Tektadihi hasebene göre. Ma tektadihi gereğine. Zarure, zaruret demek. Göre ne yapacaksınız? Teteraceune, bir gidip geleceksiniz. E, o üç kişi ne diyor? Senekunu avnen liddifa. E, evet, yardımcı olacağız e, defansa. De, difane savunma. Vel hücuma, hücumi kema emertene, bize emrettiğin gibi. Ve senu'cibuke fi münavera, e, münaveratina. Münavera manevralar demek. E, manevralarımız e, senu'cibuke seni ne yapacak? Şaşırtacak diyor. Çok hoşuna gidecek. El kaptan nahnu es-selase fil hücum. Biz üçümüz de hücumda olacağız. Yecibu en neteavene, yardımlaşmamız lazım ve netebadelet tahvilat, e, karşılıklı e, ne yapmamız lazım? Değişmemiz lazım. Hatta nuseccile hedefen, hatta gol atana kadar. E, ve e, burada ise e, iki kişi var. E, Sakıp ve Şakir. Senekunu yeden vahideten maake. Biz seninle tek el olacağız. Ve neşukku şibake mermahum. Onların e, kalelerinin ağlarını yırtacağız. Bu şibak ağ demek. Merma neydi? Kale. Bir kesretil hedaf, ehdaf yani çok fazla gol ile. Ehdaf ne demek? Goller demek. Kaptan ne diyor? Ya ihve nuridu en nubagitehum minel vehletil ula. Evet, bu bağete, yubagite şaşırtmak, hazırlıksız yakalamak. Minel vehle bir anda. Yani ula ilk anda onları hazırlıksız yakalayacağız. Linüseccile hedefen, gol atmak. Yani gol kaydetmek için. Fetertefi'a lehu maneviyatukum. Maneviyatınız yüksek olsun. Ve e, tehura bihi azaimuhum, ki onların azimlerini tehur kırasınız. Bu tehara yehuru kırmak yani zayıflatmak. E, evet, senebzulu kusara cuhdina. Evet, bu da bütün çabamızı harcayacağız. Bu kusara son sınır, e, cuhdina çaba, nebzulu harcamak. Yani çabamızın sonunu, sonuna kadar harcayacağız. Linuhakkika leke hâzel emel. Bu emeli e, gerçekleştirelim diye diyor. E, ve şöyle geldik yukarıya part, kelimelere bir göz atalım.
Ee, evet şöyle baktık. Ee, burada ne diyor? Ragibin isteyenler, mütekamil tamam, mümarese oyun, mübara maç demek. Tevezze'u ayrılın yani grup grup oluşturun. Ferikayn iki e, takım, e, kaptaneyn iki kaptan, yentehibu seçmek, adae üyeleri, e, oyuncular yani. Burada e, muhterifani nedir? Profesyonel e, ve e, inteheyna tamamladık, bitirdik. E, şöyle geldik. Tetehayel hile yapma e, ve e, aşağıda huvat dedi. Huvat neydi? Acemiler demekti. Tevzi'una e, dağıtım değil mi? Dağıtım, grup yapma. E, ve e, şöyle baktık aşağıya. Darbetül bidaye ilk vuruş. E, Fişşavti thani ikinci yarı. E, Fişşavtil evvel birinci yarı, birinci devre. E, ve e, seenzilu inde iradetik yani senin iradene, tercihine uyacağım demek. E, ve bidaye başlangıç demek. Enteltezimu bağlı kalmak. E, peki veccihna yönlendir bizi. E, burada harisen lil merma kaleci demekti. E, ve şöyle geldik. Sedden meni'an sağlam bir set, baraj olmak. Tetehatta geçmek. Tetehattani beni e, geçmek. E, difa savunma demek. Yani defans yani. E, peki yetecavüz o da geçmek demek. E, mevdi'i sikatik yani güvenin, güven yeri, güvenine layık olmak şeklinde. Ned'a bırakmak, yetefellet sıyrılmak, kaçmak. Merma kale e, demekti. E, ves, vasat orta alan. E, tusnidunel hücum hücuma e, kalkacaksınız. Fetekaddemune ilerleyeceksiniz. Tareten bazen tuazizune destek olmak. Difa savunmaya. Teteracaune gidip geleceksiniz. Ma tektadihi gereğine göre. Darure zaruretin gereğine göre. E, ve münaverat manevralar. Manevralar yani işte oyunlar diyebiliriz. Ve şöyle geldik. Neteaven yardımlaşmak. Netebadeli tahvilat karşılıklı değişmek. Nüseccil hedefen. Hedef neydi? Gol. Nüseccil hedefen gol atmak demek. Ee, ve neşukku yırtacağız. Şibaki ağlarını, mermahum kalelerin ağlarını bir kesretil ehtaf çokluca diyor. E, nübagite gafil avlamak. Bağete yubagitu şaşırtmak. Minel vehle anda el ula ilk anda. E, tertefya yüksek olsun. Maneviyatukum maneviyetiniz. Maneviyatınız ve e, tehura bihi kırılsın, e, kırasınız bihi onunla azaimhum onların aza, e, azimleri onunla kırılsın yani. Senebzulu kusara cuhdina bu da bütün çabamızı harcayacağız manasındaydı. Linuhakkaka elde etmek için leke sana hadel emel bu ümidi elde etmek için dedi. Devam edecek yine e, oyun alanında diyalog var. E, okuyacağız inşallah. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.